Köyde Samar, Salgar, Saday, Salik, Samancı, Salamcı, Salam, Salduz, Salur, Salir, Sancar Barlas, Samaraz, Sandayuk.
Sandayuk.
Bu isimler he.
Eski adı Kamasur.
Ha, ilk adı Kamasur. Sonra Yol Açan, sonra Cumhuriyet.
Köyü.
Sizin isim soy isim ne?
Benim isim Erkan Samar.
Fatih Salik.
Fuk Salik.
Ercan Samar.
Nihat Salgar.
Ramazan Salik.
Altın Salik.
Başka hangi soy isimler var?
Hiç hepsi şey var.
S ile başlıyor. Gökçesi var, Saday var, Saçu var, Sandayuk var, Sancar Parlas var.
Sadi var.
Sadi var, Samaraz var.
Saltan var. Gökçesin var. Başka Yok.
Saltan var. Hep S ile gidiyor.
Hepsi S.
Hepsi S ile başlıyor.
Merak ettiniz mi? Sordunuz mu yani? Niye S?
Zaten beyefendi bu sizin gibi gelenler hepsi merak ediyor ki neden bu böyle S'yle başlıyor? Yani böyle merak edenler var.
Kolay mı gelmiş Sahar?
Kolay da değil de.
Kolay geldiği için mi yapmışlar? Bilemez onlar da.
Köyde Samar, Salgar, Saday, Salik, Samancı, Salamcı, Salam, Salduz, Salur, Salir, Sancar Barlas, Samaraz, Sandayuk.
Sandayuk.
Bu isimler he.
Eski adı Kamasur.
Ha, ilk adı Kamasur. Sonra Yol Açan, sonra Cumhuriyet.
Köyü.
Sizin isim soy isim ne?
Benim isim Erkan Samar.
Fatih Salik.
Fuk Salik.
Ercan Samar.
Nihat Salgar.
Ramazan Salik.
Altın Salik.
Başka hangi soy isimler var?
Hiç hepsi şey var.
S ile başlıyor. Gökçesi var, Saday var, Saçu var, Sandayuk var, Sancar Parlas var.
Sadi var.
Sadi var, Samaraz var.
Saltan var. Gökçesin var. Başka Yok.
Saltan var. Hep S ile gidiyor.
Hepsi S.
Hepsi S ile başlıyor.
Merak ettiniz mi? Sordunuz mu yani? Niye S?
Zaten beyefendi bu sizin gibi gelenler hepsi merak ediyor ki neden bu böyle S'yle başlıyor? Yani böyle merak edenler var.
Kolay mı gelmiş Sahar?
Kolay da değil de.
Kolay geldiği için mi yapmışlar? Bilemez onlar da.
Köyde Samar, Salgar, Saday, Salik, Samancı, Salamcı, Salam, Salduz, Salur, Salir, Sancar Barlas, Samaraz, Sandayuk.
Sandayuk.
Bu isimler he.
Eski adı Kamasur.
Ha, ilk adı Kamasur. Sonra Yol Açan, sonra Cumhuriyet.
Köyü.
Sizin isim soy isim ne?
Benim isim Erkan Samar.
Fatih Salik.
Fuk Salik.
Ercan Samar.
Nihat Salgar.
Ramazan Salik.
Altın Salik.
Başka hangi soy isimler var?
Hiç hepsi şey var.
S ile başlıyor.
Saday var,
Gökçesin var, Saday var, Saçu var, Sandayuk var, Sancar Parlas var,
Hep
Sadi var.
Sadi var, Samaraz var.
Bir Gökçesin var.
Saltan var.
Başka Yok.
Saltan var. Hep S ile gidiyor.
Hepsi S.
Hepsi S ile başlıyor.
Merak ettiniz mi? Sordunuz mu yani? Niye S?
Zaten beyefendi her bu sizin gibi gelenler hepsi merak ediyor ki neden bu böyle sayla başlıyor? Yani böyle merak edenler var.
Galiba kolay mı gelmiş S harfi?
Ha, kolay da değil de.
Kolay geldiği için mi yapmışlar bilemez onlar da.
Ama.